Şu gönlümde kaç sevda var bir bilsen. İlim mi, ilçem mi, köyüm mü dersin? Hasretimi yazıp yare bildirsem, evim mi, bahçem mi, bağım mı dersin? Anadolu'm, benim vatanım yurdum. Rüyalarda gördüm, hayaller kurdum. Sırçalının, sırçalının eteğinde uyurdum. Sevdalım mı dersin, sevdam mı dersin? seksen bir vilayet yedi bölgesi, üzerinde al bayrağın gölgesi. Davul sesi, keman sesi, saz sesi, türkü mü, şarkı mı, şiir mi dersin? Yozgatlıyım, yiğitleri bol olur. Boğazlayan her gün bize yol olur. Sırçalıya, sırçalıya diken diksem gül olur. Gülistan mı dersin, güllük mü dersin? Soyadım Şahingöz, İbrahim adım. Yıllarca sılamdan ayrı yaşadım. Şu zalim gurbete, şu zalim gurbete alışamadım. Giden mi kurtuldu, kalan mı dersin? Giden mi kurtuldu, kalan mı dersin?